Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Birinci bölümünde, bu videonun birinci bölümünde ayaklarımızı ördük. Dizlerimizi ve bedenimize geçtik. Bu bölümde kollarımızı öreceğiz. Ayakların nasıl monte edildiğini göstereceğim size. Şu şekil. İlk önce 10 sıra ten rengiyle ördük. Artırma eksiltme yapmadan. Sonra da tekrar 10 sıra renkli ipimizle ördük. Şimdi eksiltmelere başlayacağız burada. Evet. Eksiltmelere başlamadan önce ben şu ayağını dikmek istiyorum size. Ayağımızı böyle monte ediyoruz. Bir önceki videoda örmüştük. 1, 2, 3. 3 tane sık iğneyi sayıp karşıdan çıkıyoruz. Düz olduğuna emin olalım. Evet, düz değil sanki. Böyle. Böyle birkaç kez aynı yerden sağlam olması için böyle git gel yapacağız. Ondan sonra tekrar karşı tarafa geçeceğiz. Burayı da aynı şekil birkaç kez şuradaki buradan çıktım. Bak buradan bir tane sık iğne aralığıyla çekiştiriyorum sağlam olsun diye. Tekrar. Yani 5-6 kez aynı yere geçmeniz gerekiyor. Gelelim vücuduna. Vücudunu yapmadan önce kolunu da size göstermek istiyorum. Çünkü bir iki sıra sonra burada bir iki sıra sonra kolunu monte etmiş olacağız. Elinden başlıyoruz. Sihirli halkamızı yapıp 6 tane sık iğnemizi dolduruyoruz.
4, 5, 6. Bu ipi çekiştiriyoruz. Oraya ipimizi sıkıca bağlayacağız. İlk sık iğneme de battım. Bu ipi mutlaka buraya bağlıyoruz. 6 tane sık iğnemiz var. Her sık iğnenin içine çift batıyorum. 12 tane sık iğnemiz oluyor şimdi. Evet, 12 tane sık iğnemiz olacak. Şu an sıra başıma geldim. 12 tane sık iğnem var. Bir üst sıraya geçtim. 1, 2, 3. sıraya geçtim. 2 tane sık iğne yapıp 3. de aynı sık iğnenin içine 2 kere battım. Bir tane artırmış oldum. İlmeğim 13 oldu. 2 sık iğne yaptım. 1 ve 2. Tekrar yanındakine aynı ilmeğine 2 sık iğne. Yani bir tek, bir tek, bir tane daha, bir deliğe 2 tane sık iğne yaptım. Şu an sıra başına kadar örüyorum. 15 tane sık iğnem var şu an. Buraya şuradaki parmağını yapacağım. Böyle 1 aynı yere, 2 aynı yere, 3 aynı yere ve 4. Aynı ilmeğin içine battım. Aynı sık iğnenin içine böyle bir kere de çektim. Tekrar hemen dibindeki sık iğneye battım. Parmağımız oluştu. Bu sırayı örerken tam karşısı hizasına geldim. Bir tane eksiltiyorum. Bir buradan bir buradan alınca eksilmiş oluyoruz. Bir buradan bir de buradan bir tane eksiltmiş oldum. Şimdi bir tane de buradan eksilecek. Şunu bakın tam battım. Şuna batmayıp buna geçiyorum. Parmağım tam önündekine batmayıp yanındakine geçtim direkt. Bir tane de oradan eksiltmiş oldum. 15'ti, şu an 14 tane sık iğnem kaldı.
Burada tekrar parmağının önünde bir tane daha eksiltiyorum. Bir buradan alıyorum, bir buradan. 13 tane sık iğnem kaldı. 13 tane sık iğneyi iki sıra dümdüz örüyorsunuz. Sonra kırmızı ipe geçiyoruz. Böyle kırmızı ipe renk geçişi yaptım. İki sıra ördükten sonra bedende olduğu gibi renk geçişi yapıp beyaza geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kırmızım oluyor. Tekrar beyaza geçişte içini dolduruyorsunuz tabii ki güzelce. Kapatmasını da ben böyle yapıyorum. Dikme yapmayacağım kollarda. Bir buradan bir tane de yanındaki ilmekten alıyorum. Kapanıyor. Bacakta uyguladığımız gibi bir buradan, bir buradan, bir buradan, bir de arkadan aldım mı kapandı. Diğer elini de aynı şekilde yapıyorsunuz. Oradan keseceğim onu. Şimdi burada tekrar bir renk geçişi yapacağım. Beyaza geçtim. Burada bir tane eksiltiyorum hemen. Evet, bir de hemen burada eksilteceğim. Burada örüyorum. Evet, tekrar burada eksilttim. Dönüyorum. Yani şurada önde ve arkada, önde ve arkada birer tane eksiltiyoruz bu sırada. Evet, şimdi arkasındakini de eksiltiyorum. Bu sırayı bitireceğim. Bir sıra daha beyaz öreceğim. Sonra kırmızıya geçeceğim. Renk geçişi yapıyorum. Bir sıra eksiltmiştik arkadan ve önden. İkinci sırada da eksiltiyoruz mutlaka. Çünkü kollarını ekleyeceğiz. Daralması gerekiyor. Gene ben aynı yerlerden eksilttim. Yani 4 bir sıra ilk beyazda eksilttik. Sonra diğer sırayı örerken de iki taraflarından da eksilttik.
Şuralarında. Bu kırmızıda da eksilteceğim. Yine eksiltiyorum. Buradan da köşelerden dediğim gibi eksilteceğiz. Azalması gerekiyor. Kolu monte edeceğiz çünkü. Evet, buradan gene eksiltiyorum. Evet, eksilttim. Şimdi bu sırayı eksiltmeden öreceğim. Bir sıra eksiltmeden kırmızıyı bitirdim. Tekrar beyaza geçiyorum. Burada renk geçişi yaptım. Beyazı örerken dediğim yerlerden tekrar eksilteceğim. Şu önden 1 2 aldım. Eksilttim. Buradan da eksiltiyoruz. Arkadan da eksiltiyorum. Bu köşeden de şimdi eksilteceğim. Bir sıra beyazı ördüm. Burada da bir sıra beyazı örmüştük. Bu tam yana gelecek şekilde bir koldan ilmek alıyorum. Bir de bedenden böyle yaptığımız zaman hiç kolu dikmiyoruz. Uğraşmıyoruz tekrardan ve çok sağlam oluyor. Bakın, bir koldan alıyorum. Bir tane de bedenden alıyorum. Örüyorum. Bir tane koldan, bir tane bedenden son kez buradaki sık iğnelerimi bitirdikten sonra şu en baştaki sık iğneden ikisini bir alıp eksiltiyoruz. Geliyoruz diğer kola. İçini doldurdum ben bu arada.
Buradan da bir tane eksiltelim. Kaç tane ördük? Bir eksilttik. 1, 2, 3, 4, 5 ördük. Bir eksilttik. Diğer kolu monte edeceğiz şimdi. Aynı şekilde bir tane buradan alıyoruz. Bir tane bedenden, bir koldan, bir bedenden. Bir koldan, bir bedenden aldığımız zaman dikilmiş gibi oluyor. Evet, sonuncuyu da örelim. Buraya kadar gelip beyaz ipi koparacağım artık. Evet, kırmızı ipe geçiyorum. Buradan hemen bir tane eksiltiyorum. Beyaz ipten kurtulduk. Yalnız onu bağlamamız gerekiyor mutlaka. İki tane örüp bir eksiltiyorum şimdi. 1, 2 eksiltiyorum. 1, 2 eksiltiyorum bir tane. 1, 2 eksiltiyorum. 1, 2 eksiltiyorum. 1, 2 tekrar eksiltiyorum. Kırmızıyı bir sırada eksilttik. Saydım 16 tane. Mutlaka sizin de 16 tane kalacaktır. Eğer 16 tane değilse bir iki tane daha eksiltebilirsiniz. Tekrar 16'yı artırma eksiltme yapmadan bir sıra daha kırmızıyla geçtim ben. Tabii ki siz de geçin. Şimdi boynu için ten rengi ipimizi tekrar takacağız. 16 ilmeği böyle renk geçişi yaptım şu an. Evet. Onu bağlayıp buradan kırmızı ipimizi kurtarmamız gerekiyor. Bağlamalara lütfen önem verin. Emeğiniz yazık olur, sonra oradan açılır. Çocuklar çünkü çok <laughs> sert oynuyorlar. Oradan oraya atıyorlar sinirlenince. Ten rengine geçince artırma eksiltme yapmadan 16 ilmeğimi 3 sıra öreceğim.
Bakın içini de doldurdum. Şurada 3 sıra boynunu öreceğiz. Boynuna da şöyle bir size bilgi vereyim. İçi biten boş kalemlerin içini atıyoruz. Bunu buraya takıyoruz. Üzerine de kafayı monte edip öyle dikersek eğer kafamız daha sabit olur. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Like atıp yorum yaparsanız ayrıca sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek